Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber keyifli, renkli bir etkinlik yapacağız. Öncelikle ben materyallerimi hazırladım. Bir sulu boya ve bir kağıda ihtiyacım var. Bakın sizler için öncelikle yatay ve dikey çizgilerle hazırladığım kağıdımı göstermek istiyorum. Şimdi burada farklı renklerle kutucuklara yuvarlaklar, renkler hazırladım. Dikkatli bakarsınız bazı iki tane kutucuklar, boş ve dolu kutucuklarım var. Bu kutucuklarım içinde farklı renkler var. Birlikte şimdi bu renk çalışmasını yapacağız. Öncelikle birlikte bakalım. İlk kutucuğumda burasında kırmızı ve yukarısında ne var? Sarı renk var. Baktığım zaman kutucuğuma sarı rengi boyamışım. Demek ki diğer rengim ne olması gerekiyor? Kırmızı. Gelin birlikte kırmızıyı tamamlayalım. Yatayımda kırmızı var, dikeyimde sarı renk var ve ben sarıyı boyadığıma göre geri kalan ne rengim olmuş oluyor? Kırmızı rengim kalmış oluyor, değil mi? Şimdi gelin başka bir kutucuğuma bakalım. Mesela şuraya baktığımda ne var? Yatayımda mavi renk var. Pardon, dikeyimde mavi renk var. Yatayımda ise bakın son kutucuğumda boş bir kutucuk, değil mi? Hemen bakıyorum. Hangi rengim kalmış? Sarı rengim boş kalmış. O zaman sarı renkle tamamlıyoruz. Gelin birlikte tamamlayalım. Sizler de bu etkinliği farklı renklerle, farklı geometrik şekillerle tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yuvarlağı tercih ettim ve sulu boyayı tercih ettim. Evet, bakın sarı rengimle tamamladım. Sizler de boş kutucukları, boş yuvarlakları doldurabilirsiniz.